Şimdi bu topu bir şeye dönüştürmem lazım. Kurbağa. Hey, dönüş. Bir daha deneyeceğim. Olmuyor. Anladım. Asam artık eskidi. 1200 yıllık olunca tabii. Yeni asa almak lazım. Nerede benim telefonum?
Alo?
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 Asa dükkanı buyurun.
Ben bir tane asa almak istiyorum. Kaç lira?
Efendim yeni asalarımız 80 TL'den başlıyor.
80 TL mi?
Evet efendim.
Ne? 80 TL. Para, para, para. Benim hiç param yok ki. Buna göre benim para kazanmam lazım. Ama ne yaparak? En iyi yaptığım şey sihir. Ama asam çalışmıyor ki. Buldum. Ben de dans ederim. Gel bakalım buraya müzik kutusu. Burası iyi. Çalış bakalım. Benim havam değil ama neyse.
Aa, ne güzel dans ediyor. Cadı kılığına girmiş. Dur, para vereyim. Bravo, bravo.
Teşekkürler.
Aa, bu dans eden Cadı Emily değil mi? Ne kadar benziyor. Aa, çok güzel dans ediyor ama dur para vereyim şuna. Ay bravo, bravo.
Güzel.
Oo, bu dansa bayıldım. Çok iyi. Bravo, bravo.
Ay çok yoruldum ama değdi. Bakalım. 50, 70, 80. Oley, parayı topladım. Asa alabilirim. Ay, müzik kutusunu unutmuşum. Bay bay.